Aşçılık Ön Lisans YouTube ve Instagram sayfamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz 2024 ve yaz okulu kayıtlarımız bugün başladı. Yaz okulu kaydını beraber yapalım. Bilmeyenler, görmek isteyenler görsün nasıl yapıldığını, hemen başlayalım. Evet, aös.öğrenci.anadolu.edu.tr adresine giriyoruz. Sol üstte üye girişimizi yapıyoruz. E-Devlet girişiyle giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran bize karşılıyor. Şuradan hemen ders ekle sil bölümü var. Başka yerlere girmeye gerek yok. Buraya giriyoruz. Hemen şurası açıldı. Sol tarafta açıldı. Şurayı kapatsak. Evet, çok güzel. Evet, ödeme yap var. Ödeme yapamayız. Önce bir ders kaydımızı başlatalım. Bunları okuyun arkadaşlar. Okumuyorum. Kimse kimse okumaz herhalde. Okuduğumuzu işaretleyelim. İleri diyelim. Evet, bakıyorum benim kaç tane dersim kalmış? 5 tane dersim kalmış. Niye? Çünkü hepsini geçtim. Hepsini geçtim. Bir yılda bitirme challenge'ımız devam ediyor ve bunlara bir ekleyelim. Evet. 1, 2. Devamını eklemeyeyim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizde böyle gözükmeyecek tabii ki belki de. Belki de böyle gözükecek, bilmiyorum. FF notunuz varsa yaz okulunda önce FF notlarınızı almanızı öneririm. FF'leri alırsanız GNO'nuz 2'ye geçer. GNO, yani FF'leri alıp geçerseniz GNO'nuz, genel not ortalamanız 2'nin üstüne çıktığı zaman eski DC'leriniz, DD'leriniz geçerli sayılacağından hem onları tekrar almak zorunda kalmazsınız hem yükümlülüğünüzden kurtulursunuz. O yüzden önce FF dersleriniz varsa onları alın. FF dersiniz yok, GNO'nuz 2'nin üstünde, üstten ders alma ihtimaliniz varsa onları alın. Ama yok, ben üstten ders almayacağım, DC'lerimi geçeceğim, GNO'mu 2'ye çıkartacağım derseniz o da olur. Birçok seçenek var. Ben bir yılda bitirmenin uğraşındayım. 5 tane ders alalım. Bakalım kaç lira ödeyeceğiz. Evet, her şeyi aldım. Not yükseltmek için daha önce aldığım derslerden seçim yapmak istiyorum. Hayır, daha önce aldığım notlardan seçim yapmak istemiyorum. Zaten hepsini geçtim. O yüzden 5 tane dersimi aldım. İleri dedim. Uf, 1435 lira çıktı ya. Çok çıktı ya. Bu enflasyonun gözünü seveyim valla. Ne hale getirdi bizi. Evet. Bunları seçtik. 1435 lira ödememiz gerekiyor. Başka bir şey diyor mu? Seçtiğimiz dersler. Üstten ders aldığımız ders yok. Onları onaylıyorum. Evet, 1435 lira ödemem gerekiyor. Ödemeyi yap diyelim. Evet, kredi kartıyla ödeme kabul ediyorum bakalım. Kredi kartıyla ödeme kabul ediyorsa kredi kartımızı ödememizi yapalım. Evet, kredi kartıyla ödeme kabul ediyor. Hemen yapalım onu da. Evet, kart bilgilerimizi girdik. Tebrikler. Ödemeniz başarıyla alındı dedi. Ödememizi yaptık. Ders ekle işlemlerine tekrar gelelim. Tekrar ödeme yap diyelim. Bakın yukarıda boş bilgisi bulunamadı dedi. Bakalım başka nereye girebiliriz. Evet, bir de bilgilerimize bakalım. Kayıt bilgi diyoruz. Evet, şuradan indirelim. 2023-2004 yaz okuluna kayıt yaptırmadınız diyor. Yaptırdık, paramızı da ödedik. Birazdan yenile diyelim. Bir daha bakalım.
Evet, çıkış yaptım arkadaşlar. Çıkış yaptım. Tekrar giriş yaptığımda kaydınız başarıyla aktiflenmiştir dedi. Bakalım. Demin girdiğimiz yere tekrar girelim. Kayıt bilgiye. Evet, bu sefer 23'te 1 Temmuz'da kayıt yaptırdınız dedi. Yaptırdıktan sonra borcunuzu ödemeyi unutmayın arkadaşlar. Borcu ödemezseniz kaydınız olmaz. Evet arkadaşlar, resmim böyle. Beyaz, siyah ve bıyıklı. Gördünüz mü? Şeylerde kullanıyorum ya. Benziyor mu? Sizce benzemiş mi? Bana benziyor mu? Evet, herkese yaz okulunda başarılar. Artık kitaplara erişimimiz var. Geçmiş sınav sorularına erişimimiz var. Aldığım 4 ders. Hemen ona da bakalım. Öyle üstünkörü seçtik. Bakalım hangi dersleri seçtiğimi de bilmiyorum. Evet, hangi dersleri seçtik? Gıda coğrafyası, 3. dönem dersi, gastronomi ve medya, yiyecek içecek işletmeciliği, dünya mutfakları ve menü yönetimini seçtik. Menü yönetiminin videosunu çektim zaten. Menü yönetiminde ilgili işim kalmadı. Şimdi bu 4 tane dersin videolarını çekeceğim. Beraber çalışalım. Eğer siz de yaz okulunda bunları alırsanız bunların size faydası olacak. Zaten bugüne kadar birçok video çektim. Artık oradan takip ederek, geçmiş videoları izleyerek yine yaz okuluna hazırlanabilirsiniz. Herkese sınavlarında başarılar. Abone değilseniz abone olun. Beğenmediyseniz beğenin. Hadi bakalım.